Elsa? Be benim. Anna. Oh.
Anna.
Şuna bak Elsa. Sen çok farklısın. İyi bir farklılık. Ve burası yani inanılmaz.
Teşekkür ederim. Aslında bunu yaptığıma ben de şaşırdım.
Olanlar için özür dilerim. Eğer bilseydim ben...
Yo yo yo, kendini üzme. Ö- özür dilemene hiç gerek yok. Ama gitmek zorundasın. Ne olur.
Ama daha yeni geldim.
Sen Arendelle'e aitsin Anna.
Sen de öyle.
Hayır, Anna, ben buraya aidim. Tek başıma. Kimseye zarar vermeden burada kendim olabilirim.
Aslında lafı açılmışken...
Dur, bu ses de ne?
Merhaba, ben Olaf ve sarılmaya bayılırım.
Olaf mı?
Evet, beni yapan sensin. Hatırlamadın mı?
Sen canlı mısın?
E, e, galiba.
Çocukken birlikte yaptıklarımıza benziyor.
Doğru.
Elsa, biz çok yakındık. Yine öyle olabiliriz. Aa!
Hayır, olamayız. Hoşça kal Anna.
Elsa bekle.
Ne olur yaklaşma, seni korumaya çalışıyorum.
Beni korumana gerek yok, korkmuyorum. Lütfen beni yeniden dışlama.
Kapıyı kapatma, gerek yok aramızda uzaklığa. Çünkü ilk defa hayatımda sonunda kavradım. İlk defa şu hayatımda çözüm var anladım.
Bu dağdan birlikte inebiliriz.
Gerek yok hiç korkmana, çünkü ilk defa hayatımda senle kalacağım.
Anna, sen eve git. Hayat senin. Aç kapıları, güneşi kucakla.
Evet ama...
Biliyorum içtensin. Bırak beni. Evet yalnız ama bak özgürüm. Uzak dur benden, kendini kolla.
Özgür değiliz.
Ne demek şimdi bu?
Sanırım bilmiyorsun.
Ne bilmiyorum.
Arendelle şimdi kar altında.
Ne?
Bir şekilde sonsuz kışı başlattın. Her yerde.
Her yerde mi?
Önemli değil, sen buzu çöz yeter.
Yapamam ben. Bilmiyorum Anna.
Elbette biliyorsun. Yapabilirsin Elsa.
Çünkü ilk defa hayatımda
Bir aptalım, özgür olamam.
hiç gerek yok.
İçimde bir fırtına
Birlikte Çözeriz bir dua etkisindeyim. Diner birden fırtına. Her şeyi zorlaştırma. Hiç korkma, korkuyorum. Parlayacak. Tehlikeli. Birlikte yaparız. Hayır. Biz azlederiz soğuğu. Düzelecek her şey.